Sevil ile Sevil programına daha önce de konuk etmiş olduğum Muammer Çırak hocamızı yayınımıza davet ettik. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Sevil Hocam. Güzel işler yapıyorsunuz. Bu güzel işlerin bir parçası olmak bizi sevindiriyor.
Şeref duyuyorum.
Sağ olun.
Hocam daha önce sizi almıştık yayınımıza. Daha önce üniversiteye hazırlanacak çocuklar için çok güzel bilgiler ve nefes çalışması vermiştiniz. Şimdi de okul başladı. Peki okula yeni başlayacak öğrencilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet, geçen sene başında sınavlara hazırlanan hem liseye geçiş hem üniversiteye geçiş sınavları öncesinde çocuklarımızın kaygılarını nasıl gidereceklerle ilgili hem anne babalara tavsiye hem de öğrencilerimize tavsiyeler ve aynı zamanda da bununla ilgili fiziksel nasıl kendilerini rahatlatabilecekleriyle ilgili, parasempatik sistemler ne kadar nasıl rahatlatabilecekleriyle ilgili bilgiler vermiştik. Onları daha önceki yayından izleyebilirler.
Evet.
Bugün de hocam isterseniz testi kırmadan, yani okul başlıyor. Tabii burada da ayrı ayrı gruplar var.
Evet.
Onların hepsine detayına girmeyeceğim. Fakat bir ilkokulla yeni başlayan, özellikle anaokulu ve birinci sınıf öğrencilerine yönelik de söyleyeceklerim ve aynı zamanda diğer tüm sınıflarla ilgili söyleyeceklerim vardır.
Hı hı.
Bütünü için söyleyeceğim. Öncelikle çocuklarımızın okula başlarken güven duygusunu aşılamamız lazım. Yani güven duygusu yerine eğer bizler motivasyonu havuç veya havuç yerine sopa yaparsak, ceza yaparsak çocuklarımızda ciddi bir özgüven kırıklığı olur. Onun için seni seviyorum, sana değer veriyorum, sen benim için önemlisin ve herkesin bir sorumluluğu, görevi var ve bunu senin sorumluluğun şekilde sorumluluk verebilebilmek.
Burada hocam ebeveynlere yani bir mesaj veriyoruz o zaman, annelere, babalara.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii tabii. Aynen öyle. Evet.
Evet.
Doğru. Tam da öyle.
Ne söylemek istersiniz?
Yani bugün anne babalara söyleyeceğim özellikle hocam ödülle değil, cezayla değil, onun değerli olduğunu hissederek, çocuğumuzun değerli olduğunu hissederek ve onu kucaklayarak motive etsinler okula geçişte.
Ekranlarımızdalar.
Hem ilk sınıflarda hem de diğer sınıflarda. İkincisi de zorlamasınlar. Yani zorla değil. Ya çocuk işte şu olmuyor, bu olmuyor, ödev yapmıyorum, ders yapmıyor.
Evet.
Ödev yapmıyorsa, ders yapmıyorsa mutlaka bunun bir sebebi var Sevil Hocam. Bu sebebi ortaya çıkartmamız lazım. Bunu belki bir başlık altında ayrıca vereyim. Yani neden çocuk ödev yapmaz?
Tabanlı araştırmaları lazım değil mi hocam?
Tabii, tabii, tabii. Bununla ilgili bir başlık açacağım.
Evet.
Evet.
Zorlama yok. Yani zorla yaptırılan her şey sonunda tepki verir. Yani şu an belki yapar ama güçlenince daha sonra siz sorumluluk ona vermediğiniz zaman o üzerine sorumluluk geldi artık yapmamaya başlar. Çünkü sürekli onu iten birisi olmasını ister. Bugün anne babasını ister, yarın amirini ister, eşini ister. Beni biri mutlaka motive etsin, sorumluluk versin. Bir diğeri de engelleyici şeylerle o korkutmamak lazım. Bu dönemde işte bak yapmazsan şöyle olur, böyle olur. Negatif enerji vermemek lazım. Sınıfta kalırsın, bak işte bizi rezil edersin şeklinde.
Enerji çok önemli değil mi hocam?
Tabii ki hocam, tabii ki her şeyin başı sevgi enerjisi, kabul enerjisi.
Çünkü enerji başı. Evet.
Ben seni her şeyinle kabul ediyorum.
Evet.
Sen de yavrum gideceksin, bu okul oyun. Evet, bir oyun oynuyoruz tabiri yerindeyse. Oyununu oynayıp geleceksin. Ha sonra kalan zamanda tabii ki şimdi anne babalar böyle işte artık bundan sonra tablet yok, bundan sonra şu yok, bu yok dediğin an ya ne yapıyor bu okul, bütün güzellikleri benden alıyor. Ben niye seveyim bu okulu? Onun için onun yerine evet ödevini de yapacaksın, oyununu da oynayacaksın. Benim daha önce de bahsettiğim çocuklarım tabletlerinde özellikle olan yani oyunundan hiç feragat etmeden güzel bir fen lisesi kazanmıştı. Hiç feragat etmeden. Oyununu da oynadı, dersini de çalıştı. Mesela bu sorumluluğu verebilmek. Buyurun.
Evet. Hocam bazı çocukların anne karnından da getirdikleri bir şeyler var. O anne hamileyken çocuğa yüklediği.
Evet. Duygular.
Bu
Evet.
herhalde şeyle bağlantılı diye düşünüyorum. Aile dizilimi diye. Çocuklara önemi nedir aile diziliminin?
Şimdi konu olarak şöyle söyleyeyim. Belki yeri değil ama yerinde söyleyeyim. Sordunuz. Demek ki sorulması gerekiyormuş.
Evet.
Hocam aile dizimi özellikle son Zeytin Ağacı dizisinden sonra çok meşhur oldu.
Yayıldı.
Yayıldı, evet.
Evet.
Ve bunun hani tarihçesini izleyen canlar şeyden bakabilirler. İnternetten bakabilir, araştırabilir.
Araştırabilirler.
Onun detayına girersem çok zamanımızı alır.
Evet. Çok uzun, evet.
Kısacası şunu söyleyeyim. Bir misyoner Afrika'daki şamanları izliyor. Orada bir heyet oluştuğunu, o heyette bazı kişiden bazı roller aldığını ve böylece çok güzel bir şifalanma olduğunu görüyor ve bunu getiriyor Almanya'ya. Almanya'da tabii kabul görmüyor. Amerika'ya götürüyor. Amerika'da 2000'lerin başlarında yani 1990'larda müthiş bir terapi boyutu kullanılmaya başlıyor. Tabii ülkemizde çok böyle terapi boyutu deyince psikoterapist arkadaşlar buna karşı çıkıyorlar ama bildiğim birçok psikoterapist arkadaş da bunu şu anda bir teknik olarak uyguluyor.
Çok güzel.
Yani teknik olarak kabul edilmiyor. Bir metot olarak kabul ediliyor. Ha bize ne kazandırır derseniz hocam şöyle bir şey, ben de kendim için böyle bir şey yaptım. Yani evet.
Ben onu soracaktım. Hatta sizin bugün bildiğim kadarıyla yayından sonra gidiyorsunuz.
Evet.
Öyle bir program, öyle bir şey çalışmanız var.
Programla evet var. Evet, bir programa katılıyorum. Şöyle ki hocam, şimdi Bir alan açılıyor.
Evet.
O alanda roller dağıtılıyor. Aile dizimi yaptıran kişi roller veriyor. Bu rolleri herkes ama gayri ihtiyari oynuyor. Yani bilerek o role girmiyor.
Bilerek değil. O enerjiye bağlanıyor.
Yani tabii o enerjiye giriyorsunuz.
Bağlanıyor değil mi hocam?
Tabii o enerjiye bağlanıyorsun ve o enerjinin rolünü oynuyorsun. Ve sen orada babanın sana bir davranışta bulunmuş ya, onun sebebini öğreniyorsun. Hatta babanın davranışının sebebi belki dedenden kaynaklandığını öğreniyorsun. Orada bir farkındalık enerjisi oluşturuyor.
Evet.
Yani belki bu hani doğada var olan, yapışanlan her şeyin kalıcı olduğunu bileceğiz. Hiçbir şey yok olmuyor.
Evet.
Sesimiz kaybolmuyor.
Yüklenen DNA'lar gibi değil mi hocam?
Enerji. Evet evet bunlar evet bunlar epigenetik olarak genlerimizde geliyor hocam bizler.
DNA sonuçta onlar. Evet.
Hatta bununla ilgili çokça araştırmalar da var. Fareler üzerinde de var, solucanlar üzerinde de var.
Evet. Evet. Duymuştum.
Solucanlar üzerindeki çok enteresan. Solucanların işte ışık yakıyorlar. Ondan sonra ceza veriyorlar. Ceza verince ışıklı yerden karanlık yere kaçıyorlar. Ondan sonra belli bir süre yapıyorlar. Sonra da bunlar çiftleşiyorlar ve yeni yavrular geliyor. Bir başka da o ceza vermedikleri solucanlar var.
Evet.
Ceza verilen solucanların yavruları ışık verince onlar karanlığa kaçıyorlar. Atalarından gensel olarak aktarım.
Atalarından getirdiği işte gen mi, aktarım mı?
Evet, evet.
Aynen o şekilde oluyor.
Evet, aktarım oluyor. Farelerde de bununla ilgili koku veriyorlar.
Evet.
Kiraz kokusu veriyorlar. Buna benzer bir şey var.
Evet.
Detayına girmeyelim ama öz olarak şunu söyleyelim. Mark Wolf'un güzel bir kitabı var diyor. Seninle başlamadı. O da gözlerinde görmeme sıkıntısı var. Hatta Mark Wolf de şu an aile dizim eğitimleri veriyor. Bu da psikoterapisttir Amerika'da.
Evet.
O da bunun insan üzerinde ne kadar aktarımın etkili olduğunu kendi Seninle Başlamadı kitabında geniş bir şekilde anlatıyor. Ülkemizde de şu an aile dizimiyle ilgili kitaplar da yazıldı.
Evet.
Bununla ilgili çokça hatta bildiğim değerli profesör düzeyinde arkadaşlar buna sahip çıkıyorlar, yapıyorlar, eğitimlerini veriyorlar.
Eğitimler çok. Evet.
Bizler de hatta önümüzdeki Ekim ayında, Ekim'in 11'inde bununla ilgili de bir eğitim de açtık. Onunla ilgili evet bilgi almak isteyen canlar da aşağıdan yazabilirler.
Beni de yazın. <laughs> Evet.
Haber almak isteyen canlar.
Evet.
Aile dizimi bu hocam. Yani benim oynadığım roldeki o duyguya girince bir anda hiç benim kişiliğime uymayan bir kişiliğe büründüm.
Bir kişiliğe büründünüz.
Ve orada işte burada da şey çok önemli. Bak, aile dizimi yaptıracak kişi mutlaka ruh sağlığı alanında kişiler olmasını ben tavsiye ediyorum.
Evet.
Yani en azından onunla ilgili eğitim almasını tavsiye ediyorum. Orada duygulara giriliyor. Orada ağlamalar oluyor.
Tabii.
Orada bedensel boşalımlar oluyor.
Tabii tabii.
Orada nasıl müdahale edeceğini bilmesi lazım.
Bir fizyoterapi gibi.
Tabii tabii. Benim oynadığım rolde kişinin iki tane ablası vardı orada. En küçük kardeşi oynadık ve iki tane kürtajını orada ortaya çıktı.
Ve orada mesela doğal olarak ben oynadığım rolde işte orada bizi suçluyor falan.
Ay.
Ben bir anda böyle bir acayip şeylere girdim falan. Nasıl oluyor? Ama konuşuyorum. İçimden sanki bir ses konuşturuyor. Biz de yani bunu daha önce deneyimledik. Mutlaka herkesin de bir kere deneyimlemesini, inansın inanmasın, bir kere en azından izlesin. Bizim çarşamba günleri böyle açılımlarımız oluyor.
İzlesin.
Ücretsiz bir şekilde gelip izleyebilirler hocam.
Peki hocam, sizden son olarak ailelerin, annelerin, babaların çocuklarıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi değerli hocam, şöyle bir şey söyleyeyim. Belki ben bunu kitabımda yazmıştım. Kitap daha bir türlü basıma çıkaramadığımdan dolayı, evet inşallah ailelere yönelik özellikle bir çocuk okula başlarken hangi dönem, yani 1.
Dört gözle bekliyoruz hocam.
sınıf, 5. sınıf, 10. sınıf, liseye başlarken aileler mutlaka bunun bir analizini yapması lazım. Bir koşuya çıkıyor bu çocuk. Bir yürüyüşe çıkıyor. Bunun için yapması gereken bazı olmazsa olmaz durumlar var hocam. Bunlardan bir tanesi çocuklarda alerji testi yapılsın. Sinüslerde tıkanıklık var mı yok mu? Çocuk başlıyor tam mesela şu an Eylül-Ekim ayı ya, tam mevsim değişiklikleri, bir alerjiler başlıyor. İşte çiçek polen alerjisi vesaire falan. Çocuklara tıkanıklıklar oluyor, kafa ağrısı oluyor. Ders çalışamıyor çocuk. Sonra anne baba diyor ki niye ders çalışmıyorsun? Bunu mutlaka ve mutlaka yaptırsınlar. İkincisi, en önemlisi değerli hocam, geniz boyutuyla geniz eti var mı yok mu? Ben de çocuğum okula başlarken mesela kızımı, hatta bu alana girmemde en büyük etkilerden birisi de olmuştu çocuğumla ilgili çalışmalar. Geniz eti oluyor. Geniz eti olunca çocuk nefes alamıyor. Bazen uyku apnesi oluyor.
Evet.
Rahat uyuyamıyor. Rahat uyuyamadığından dolayı uyumsuz oluyor. Uyumsuz olduğu zaman sabah mutsuz oluyor. Derslere odaklanamıyor hocam.
Derslerine verimli olamıyor. Değil mi hocam?
Onun için mutlaka ve mutlaka çocukların bununla ilgili bir kulak burun boğaza mutlaka götürmeleri lazım.
Evet.
Bir analizin yapması lazım. Üçüncüsü hocam tiroidler.
Tiroid.
Hipotiroid.
Evet.
Çocukta hipotiroid varsa hocam bunu uzman arkadaşlar daha iyi bilirler. Gelişim geriliği olur, sıkılmalar olur, bunaltılar olur. Hekimlerden bunun detaylarını öğrenebilirler. Mutlaka ve mutlaka bunun analizini yapmaları lazım. Üçüncüsü hocam kan tahlili yapmalar lazım. Yani kan tahlili derken şöyle demir durumu.
Demir.
Ondan sonra işte kandaki D3'üdür, B12'sidir, magnezyumudur. Bunlar da ki durum nedir?
Kalsiyum hepsi.
Evet, hepsine baktırmalar lazım.
Evet.
Bakın hocam, yıllar önce, 3-4 sene önce bir anne baba dedi ki benim kızım 3. sene sınava hazırlanıyor, yataktan çıkmıyor bu çocuk. Çok zeki bir çocuktu. Buna dedim ki ya çocuğun bir kan tahlilini yapın da bana gelin. Ve geldiklerinde D3 normalde 50'nin altında olmaması lazım. D3'ü hocam 4'dü. Ve çocuk tabiri caizse iyi dedim, yaşıyor bu çocuk. Yani ölmüş ağlayanı yok. Gidin dedim, bunun terapiye falan ihtiyacı yok. Bunu götürün çocuğu D3'ünü alın, şu şu omegasını alın, birkaç gıda takviyesi tavsiye etti. Bu arada gıda takviyesi tavsiyesi isteyen canlar da bize ulaşabilirler. Güvendiğimiz güzel doğal gıda takviye boyutlu arkadaşlarımız var. Onlara yönlendirebilirim. Ve onları aldıktan sonra hocam bir ay sonra babası Mustafa Bey buradan selam olsun. Aradı, tebrik etti, teşekkür etti. Hocam muhteşem sonuçlar aldık. Bir diğer hocam kulaklar.
Çok güzel.
Çocuklarda işitme sıkıntısı var.
Evet.
Kulak iltihabı boyutları var. Bu hem ağrı yapıyor, duyamıyor.
Bunlar aslında çok önemli detay hocam. Bunları tüm velilerin dikkate alması gerekiyor.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle hocam bakın. Bu da kulaklarını mutlaka çocuğun baktırsınlar. Gözleri hocam bakın kendi çocuğumdan da biliyorum. Göremiyorum diyor baba yani. Gözlerini mutlaka analiz ettirsin. Çocuklarda yakın uzak görme durumları nedir, ne değildir?
Evet.
Hocam bunları yapmadıktan sonra kalkıp yani çocuk niye çalışmıyor? Çocuk çünkü yoruluyor. Kanda vitamin eksiklikleri var.
Evet.
Omega mesela beyni sürekli çalıştıran bir şey. Eğer omega ile ilgili bir şey yapmazsa çocuk ciddi ciddi sıkıntı yaşayabilir.
Tabii.
Başka hocam? Özellikle spor yapmada, yürümede, okula yürüyüşte gidip geliyorsa, düz tabansa mesela, düz taban boyutunu velilerimiz hiç önemsemez. Ama çocuk için çok önemlidir. Düz taban boyutuna baktırsınlar. Çocukta düz taban var mıdır, yok mudur? İşte bununla ilgili bir fizyoterapist desteği alınması gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Buna da bakması lazım. Bir diğer hocam ağız yapısı, yani ağızda diş çürüklüğü var mı hocam?
Evet.
Diş etlerinde sıkıntımız var mı? Yani çocuk tam sınav zamanı geliyor, diş çürük, ağrıyor, dolgusu, işte apnesi geçmesi falan ciddi sıkıntı.
Diş. O diş de çok kötü olur. Evet.
İyi, sene başında bunu geniş bir zamanda yaptırsana. Hani Japonların güzel bir sözü var. Diyor ki suya ihtiyacın olduğu zaman kuyu açma. Olmadan önce hazırla kuyuyu, daha sonra ihtiyacın olunca suyunu iç. İşte bizler de burada şunu söylüyoruz.
Suyunu kullan.
Diyoruz ki kardeşim çocuklar daha sene başındayken babaya düşen görev bunları yapmak. Bir diğer hocam belki bunun dışında ama çok önemli bir şey, çocuklarda dikkat dağınıklığı.
Evet.
Benim merkezim dikkat dağınıklığı üzerine çalıştı. Bayağı bir çalış. Hatta şu anda halen daha bununla ilgili aletlerimiz var. Fransa'dan aldığımız Tomatis gibi aletlerimiz var.
Dikkat dağınıklığı, özür diliyorum sözünüzü kestim ama hocam dikkat dağınıklığı olan velilerimiz mutlaka sizinle iletişime geçsinler.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü o konuda ben de duyumlar aldım.
Evet.
Size gelenlerin çok güzel bir şekilde o sonuçlarını aldığını, çok güzel hatta teşekkürle döndüklerini de biliyorum.
Sonuçlarını aldık. Evet.
O yüzden zaten bu videomuzun altına sizin tüm sosyal medyalar yazılacak, sizinle iletişime geçsinler diye.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Buyurun hocam, devam edin.
Şimdi hocam dikkat dağınıklığının birçok sebebi olabilir. Konsantrasyon eksikliğinin.
Evet.
Bunun en güzel yanı kısmı çok basit bir D2 testi var. Bunu bütün rehber hoca öğretmenler yapabilir. Veya da herhangi bir Rehberlikle ilgilenen bir kişi veya da bizlere ulaşabilirler. Bizler bunu yapıyoruz ve orada birçok parametre çıkıyor. Yani dikkat dağınıklığının birçok sebebini bulabiliyoruz. Acaba öğrenme güçlüğü mü var? Dikkat dağınıklığı mı var? Eğer öğrenme güçlüğü varsa bununla ilgili ayrı bir çalışma yapılıyor hocam. Ama dikkat dağınıklığı varsa yani frontal lobu çalıştıran, sağ ve sol lobdan bir tanesini çalıştırıyor. Frontal lob çalışmadığı zaman algılayamıyor çocuk. Ya algılamadığı bir şey sen diyorsun ki ayağı kırık, niye koşmuyorsun? Önce bir ayağını tamir et, ondan sonra koşmasını iste. Ama bunun için öğrencilerimize bunu ısrarla hocam tavsiye ediyoruz. Yani belki birçok şey de söyleyebilirdik hocam ama şimdilik söyleyeceğimiz velilerimize bunlar olsun hocam.
Bir şey daha söylemek istiyorum son kez. Peki huzursuz ortamdaki anne baba tartışmalı, o çocuk okula gidiyorsa onu nasıl etkiler?
Hocam burada bakın çok belki altın vuruş dediğim bir şey söyleyeyim bakın.
Çok kötü etkiler.
Lütfen hani şu an çokça aile danışman tabii.
Çocuklar Duymasın vardı, böyle bir film vardı. <chuckles>
Aynen öyle. Bizler şu an daha çok işte doktorum sitesinden de bizden danışmanlık almak isteyen canlar oradan randevu alabilirler.
Evet.
Oradan biz aile danışmanlığında genelde hani ayrılmak isteyen çiftler geliyor. Onlara ısrarla şunu söylüyorum. Lütfen şu çocuklar birinci sınıftayken, okula başlarken sınav zamanı şu kavgalarınızı bitirin. Ya bu sizin hikayeniz ama çocuğun da bir hikayesi var.
Etkileniyorlar.
Evet. Onun için lütfen eğer boşanacaksanız da, ayrılacaksanız da, birbirinize kavga edecekseniz tatilde yapın bunu. Tatil zamanında ne yapıyorsanız yapın ama okul başladıktan sonra artık siz birilerinin hayatını yaşıyorsunuz. Birilerinin hayatına yön veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Onun için anne babaların, tabii anne babalarının belki en büyük vereceği şey onlara sevgi enerjisi hocam.
Sorumluluk.
Sevgi kabul enerjisi. Sevgi kabul enerjisini vermezseniz o zaman çocuk bunu başka yerlerde aramaya başlıyor. Ve başka maddelerde aramaya başlıyor hocam.
Yanlış arkadaşlar ediniyor.
Tabii yanlış ona birisi az canım cicim diyor, hemen salıveriyor kendisini.
Yanlış yollara sapıyor. Evet.
Onun için özellikle babalar kız çocuklarına baba enerjisi, anneler erkek çocuklarına anne enerjisini.
Evet. Erkek çocuk. Evet.
İlk sınav burada başlar velilerin şeyde çocukta.
Ailede.
Çocuk evet aileyi bir okul olarak görür. Aslında en büyük okul ailedir hocam.
Anne babadır.
Evet, anne babadır hocam.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim hocam.
Çok güzel, değerli bilgiler verdiniz.
Estağfurullah.
Ayağınıza sağlık. Daha önce de çok güzel bilgilerinizi aldık.
Estağfurullah. Rica ederim. Bizim eğitmenlik boyutumuzda olduğu için özellikle mesela ayın 25'inde 13 tane hocamızla beraber içerisinde psikologlar var, içinde nefes terapistleri var.
Evet. Süper.
Böyle online olarak katılacakları anne babaların muhteşem bir program var.
Online.
Evet, muhteşem bir program var.
Evet.
Online, ücreti çok cüzi bir şey.
Ondan sonra da gene kendini yetiştirecek.
Güzel, eminim ki ondan da güzel dönüşler vardır.
Tabii tabii, kesinlikle var. Bizim sayfamızı zaten aldıkları zaman mutlaka katkı olacağız. Hele hocam YouTube sayfasında şu an 34. kitap analizi yapıyoruz. O kitapları oradan izlesin, yani okuyanlar okusunlar.
Maşallah, maşallah. Evet.
Okumayanlardan mutlaka oradan açsın, yemek yaparken dinlesin. Bir anne baba, tabii tabii hocam, muhteşem kitap yani.
Katkı.
Mesela 5 Sevgi Dili var, Erkekler Mars'tan, Kadınlar Venüs'ten gibi, Doğan Çelioğlu Bey'in Evlenmeden Öncesi var veya da 5 Sevgi Dili var.
Çok güzel. Evet, evet, evet.
Var oğlu var. Yani orada kitapları biz bizim eğitmen arkadaşlarımızla analiz ediyoruz ve armağan ettik. Yani orada YouTube ücretsiz, yani bir ücret falan da gerekmiyor. Buradan kendilerini yetiştirebilirler, dönüştürebilirler. Bilin ki yani çocuklarımız bizim gölgemiz. Biz kendimizi hani ağaç düzse gölgede düz olur.
Evet.
Biz eğer onu koşulsuz sevgiyle kabul ediyorsak, onu olduğu gibi kabul ediyorsak, o da kendi olduğu gibi kabul ediyor ve dünyaya meydan okuyabiliyor. Bizler de çocuklarımıza inşallah bu sorumluluk duygusunu vererek onların başarılarıyla biz de mutlu oluruz hocam.
Çok güzel. Gurur duyarız. Gurur duyarız inşallah. Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ettim böyle bir zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah katkı olmuştur hocam.
Şeref duydum. Eminim, eminim birçok kişiye katkı olmuştur. Ayağınıza sağlık.
İnşallah.
Evet sevgili Business Channel izleyicileri, Sevil ile Sevil programının bugünlük sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.